Çocuk imtihan. Cennette olmayan, dünyada olan tek nimet çocuktur. Elma cennette daha iyisi var. Bal cennette daha iyisi var. Her şeyin, gül cennette daha iyisi var. Elmas, şöyle tozunu bulamıyorsun elmasın. Kapıların eşiklerine, duvarlarına koca koca atnalı büyüklüğünde elmaslar çakacak melekler. Zümrütten, zebercetten, yakuttan, kırmızı, mor, kıpkızıl, yemyeşil mücevher taşlarıyla döşenecek pencere kenarların. Vallahi böyle, billahi böyle cennet. Allah hepimize nasip etsin. Kardeşlerim, ama cennette olmayan tek nimet ne biliyor musun? Evlat sahibi olmak. Niye? Evlat senin imtihanın. İki peygamberin imtihanı hiç dikkatinizi çekti mi? Evlat isteyen iki peygamber. Uzun yıllar çocuğu olmamış. Zekeriya ve İbrahim peygamber. doksan yaşına kadar, seksen yaşına kadar çocuk vermemiş Allah bunlara. Yalvarmışlar, dua etmişler. Ya Allah'a dua ediyor, peygamber olmuyor. Bizimkiler iki kere Eyüp Sultan'a gidiyor. Duam kabul olmadı diyor. E, fayans kovuğundan damat çıkacak. Gidiyor oğluma diyor, kızıma diyor bir damat çıksın diye gittim diyor. Öyle olmaz. Allah'tan iste. Eyüp Sultan'a da git, selam ver, dua et. O mübareğe dua et ama istediğini Allah'tan iste. Kıbleye doğru dön. Ben o türbeye doğru, doğru dönüp el açmayı doğru bulmuyorum. Müslümanlar gidin Eyüp Sultan'a selam verin veya memleketinizdeki bir Allah dostuna selam verin. Aynı Ahmet'e Mehmet'e selam verir gibi. O selamınızı alır. Sonra kardeşlerim o selamın ardından Kur'an okuyabilirsiniz. İster mezara doğru okuyun, ister kıbleye. Önemli değil. Ama duayı kesinlikle kıbleye doğru yapın. Mezara doğru dua edilmez. Sizi geriden bir Alman görse, bir turist görse nedir? Bunlar buradan bir şey istiyor herhaldedir. Allah'ın zoruna gider. Olacak işiniz olmaz. Dönün Allah'a, kıbleye doğru. Rabbimiz kıblede değil, mekan tayin etmiyoruz ama kıble bizim istikametimizdir, Kabe'mizdir. Dönün kıbleye doğru, bu Allah'ın daha hoşuna gider. Eyüp Sultan'ı arkamıza alıyoruz. Hayır, hiç korkma, sırtını Eyüp Sultan'a veriyorsun, öyle düşün. Kardeşlerim, Hazreti Hasan su isteyince Hüseyin de istedi. Konumu da unutmuyorum ha bu arada. Geri dönüyorum oraya. Hazreti Hüseyin de istedi. Çocukluk ya. Belki gerçekten istedi, belki de Hasan abisine inat istedi. Hazreti Peygamber de peygamberimizden istedi ya. Ayşe bize bir su getir demedi hanımına. Evinde hanımını köle gibi görmezdi Hazreti Muhammed Mustafa. Bu anlattığım size hadis hadis. Bu hadisi şerif, sahih bir hadis. Hikayeleştirerek anlatıyorum başka.
Hazreti Fatıma'ya dese ki kızım Hasan Hüseyin su istedi, benden istedi yanlışlıkla. Sen kalk da bana bunlara bir su getir. Diyebilir mi? Der. Fatıma getirir mi? Getirir. Hazreti Peygamber kimseyi kendinin hizmetçisi gibi görmedi. Çocuklar ondan istedi ya, kalktı gitti suyu kendi eliyle aldı. Kardeşlerim, şimdi şoförünü, korumasını, masasına oturtturmayanlardan geçilmiyor. Bir yere bir başkan olsun, bir lider olsun, bir parti başkanı olsun. Püh! Öflerinden geçilmiyor. Nesin sen ya? Ne yeri delebilirsin, ne dağa ulaşabilirsin. Bir avuç topraksın, öleceksin, göz çukurlarına akrepler yuva yapacak. Çok değil, bu benim dediğim elli sene sonra olacak. Bilemedin yüz sene sonra olacak. Sana olacak da bana olmayacak mı? Bana da olacak. Vallahi olacak, billahi olacak. Nesin sen? Kardeşlerim, Allah nefislerimizi ıslah etsin. Hazreti Peygamber kalktı suyu getirdi. Hasan'a verdi. Hasan'a verince Hazreti Peygamber aleyhisselama sordu Fatıma. Ya Resulallah, Hüseyin küçük. Hani küçüklere daha merhamet ediyor ya. Peygamberimiz çok merhametlidir. O konuda mesela zayıf kimse onu tutar. Güçsüz kimse ondan yana olur. Resulullah. Genel ahlakı bu. Genelde. Huyu bu peygamberimizin insan olarak. Suyu niye Hasan'a verdiniz ya Resulallah? Hüseyin daha, daha küçük, bir yaş küçük ondan. Resulullah dedi ki Hasan önce istedi. Adaletten ayrılmaktan korktum Fatıma dedi. Ya Resulallah, suyu bir dakika sonra içse adaletsizlik mi olur? Suyu bir dakika sonra içse, bir dakika önce isteyen, suyu bir dakika sonra içse adaletsizlik oluyormuş. Şimdi hastane kuyruklarında içeriden müdür bulup öne geçenlerin kulakları çınlasın. Şimdi milletin sırasını kapıp içeriden adamını bulup kendi partilisini, kendi cemaatini, kendi hocasını, kendi yetiştirdiği yurttaki bir müdür olmuştur oraya onu. Sende çok emeğin var. Hiçbir şey sizi adaletsizliğe sevk etmesin. Adalet çok ince bir şey. Köprüyü yıkarsınız Müslümanlar. Adaleti yıkarsanız Sırat Köprüsü'nü yıkarsınız. Hoplayarak da geçemezsiniz karşıya. üç bin yıllık yol çünkü. Onun için Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam, Nebiler Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem çok dikkat ederdi adalet konusuna. Hazreti Ömer bu konuda en hassaslardan birisidir. Hazreti Ömer Efendimiz radıyallahu anh. Bakınız bir gün Hazreti Ömer Abdurrahman İbni Avf'a gitti. Maaşı Hazreti Ebubekir dönemindeki gibiydi. Hazreti Ebubekir diyelim ki ne alıyor? Hazreti Ebubekir de kardeşim yani var ya radıyallahu anh sahabenin zirvesidir ha, böyle dediğime bakmayın, Allah korusun. Zaten bizim Dursun Ali Erzincanlı diyor ki senin ahirette işin zor Ömer Hoca diyor. Bu Hazreti İsmail seni düve düve öldürür diyor. Hazreti Bilal'i diyor öyle anlatıyorsun ki diyor, Bilal bir görsün seni mahşer meydanında diyor. Ammar bin Yasir'in diyor yediği dayakları anlatarak şöhret sahibi oluyoruz diyor. Hakikaten öyle. Dayağı onlar yemiş, balı böreği biz yiyoruz. Allah'ım, Ya Rabbi hiç değilse bir iki huyumuzu olsun bu sahabeye benzet Ya Rabbi. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz, kardeşim nasıl bir insanmış mübarek ya. Adını anarken abdest alsan yeri bunlar. Çok üstün insanlar. Maaşı iki bin lira diyelim, bin beş yüze düşürmüş. Hanımına <laughs> söylememiş. bin beş yüzde idare etmeye çalışmış. Ümmü Ruman anamız ne bilsin? Öbür ay bir daha azaltmış. Öbür ay en az maaş aldığı haliyle yettiği kadar sıkmış sıkmış. Öyle üç senede bir perdeyi değiştir, beş senede bir mobilya yenile. Evin duvarlarını boyayalım. Boyamazsan stres yapıyor diyor. Ne stresi yapıyor? Aynı duvara baka baka stres oluyor diyor. Bakma dışarı bak. Suriye'de insanlar soğukta donarak ölüyor. Vay benim azmış kudurmuş nefsim. Bak ben bu sözleri size söylüyorum da zannetmeyin ki ben sizden çok takva sahibiyim. İnanın belki çoğunuzdan ahirette derece olarak altta olacağım. Bana yardım edin diyeceğim. O gün Allah size de bana da yardım etsin. Kardeşlerim, şu son bir ay içerisinde gördüğüm Türkiye'de de caminin bahçesinde donarak ölmüş bir resmi koymuşlardı. Twitter'da gördüm. Cami bahçesi. Büyükşehir Belediyesi'nin zabıtası da ölüyü tespit etmiş, görevlileri bekliyor. O donarak ölünce ben kendi kendime dedim ki bu namazlarla Sırat Köprüsü geçilir mi acaba dedim. O zavallı kadıncağız kırk elli yaşlarında var. Donarak camiye sığınmış. Bir Müslüman gelir de beni kurtarır diye.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.